Sonra dünyaya gelen o yolcu adama ve misafire cevv-i sema denilen ve mahşeri acayip olan feza gürültüyle konuşarak bağırıyor. Bana bak, merakla aradığını ve seni buraya göndereni benimle bilebilir ve bulabilirsin der. O misafir onun ekşi fakat merhametli yüzüne bakar. Müthiş fakat müjdeli gürültüsünü dinler. Görür ki zemin ile asuman ortasında muallakta durdurulan bulut gayet hakimane ve rahimane bir tarzda zemin bahçesini sular ve zemin ahalisine ab-ı hayat getirir ve harareti yani yaşamak ateşinin şiddetini tadil eder ve ihtiyaca göre her yerin imdadına yetişir. Ve bu vazifeler gibi çok vazifeleri görmekle beraber muntazam bir ordunun acele emirlere göre görülmesi ve gizlenmesi gibi birden cevvi havayı dolduran o koca bulut dahi gizlenir. Bütün eczaları istirahata çekilir. Hiçbir eseri görülmez. Sonra yağmur başına arş emrini aldığı anda bir saat belki birkaç dakika zarfında toplanıp cevvi doldurur. Bir kumandanın emrini bekler gibi durur.